Su aygırı. Afrika'nın sulak alanlarının kalbinde bulunan amfibi bir memelidir. Bu yarı yaşayan canlılar göllerin, nehirlerin ve otlak bataklıklarının içinde ve çevresinde yaşar. Su aygırlarının iki türü vardır. Nehir su aygırı amfibi ve daha küçük cüce su aygırı Chryopsis liberiensis. Su aygırları günün büyük bir bölümünde susuz kalmamak için derilerini çamur veya su ile ıslak tutmalıdır. Ter bezleri olmamasına rağmen kanter adı verilen kırmızı bir madde salgılarlar. Bu, kırmızımsı kahverengi, kalın ama hassas ciltlerini güneş yanığından korumaya yardımcı olur ve nemli kalmasını sağlar. Su aygırları zamanlarının çoğunu geçirmelerine rağmen yüzemezler. Bunun yerine nehir yatakları boyunca koşarlar veya yürürler. Bilinçaltı bir refleks onları su yüzeyine yakın tutar. Bu müthiş yaratıklar, fillerden daha küçük olan en büyük ikinci kara memelisi olarak kabul edilir. Ortalama bir erkek su aygırı yaklaşık 3200 kilogram ağırlığa sahipken, dişi su aygırı genellikle %30 daha hafiftir. Genellikle 3,5 metre uzunluğunda ve 1,5 metre yüksekliğindedirler. Su aygırlarının hantal, fıçı şeklinde gövdeleri, kısa ve sağlam bacakları, büyük kafaları ve son derece güçlü çeneleri vardır. Çeneleri 180 dereceye kadar açılabilir ve bir aslanın 3 katı kuvvetle ısırabilir. Yemek yeme ve savunma amacıyla kullanılan, uzunluğu 50 santimetreye kadar çıkabilen etkileyici, keskin dişlerle donanmışlar. Yaygın su aygırının karada ve kendilerini destekleyecek şekilde uyarlanmış 4 perdeli parmağı vardır. Öte yandan cüce su aygırlarının ağları daha az ve bacakları biraz daha uzundur. Su aygırının gözleri ve burun delikleri başının üstünde bulunur ve bu, nefes alırken ve çevresini gözetlerken çoğunlukla suyun altında kalmasına yardımcı olur. Su aygırları su altında nefes alamasa da nefeslerini 5 dakikaya kadar tutabilirler. Su aygırları güçlü sosyal bağlar sergilerler ve genellikle şişkinlik, bakla veya sürü olarak bilinen 40 ila 200 su aygırı içeren gruplar halinde yaşarlar. Bölgesel yaratıklardır ve bölgelerini işaretlemek için gübrelerini kullanırlar. Erkek su aygırlarının üstünlük sağlamak için gübrelerini etrafa savurdukları biliniyor. Bu gübre aslında su ekosistemleri için önemlidir. Çünkü hayati besinleri Topraktan suya aktararak böceklerin, bitkilerin ve diğer mikroorganizmaların gelişmesine olanak sağlar. Su aygırı yaşadığı ekosistemde başka yönlerden de çok önemli bir rol oynuyor. Bu otçullar sulak alanları çevreleyen bitki örtüsünde otlayarak su kaynaklarını tıkayabilecek, suyun doğal akışını bozabilecek ve su ekosistemlerinin biyolojik çeşitliliğini tehdit edebilecek aşırı büyümenin önlenmesine yardımcı olur. Sağlıklı sulak alanlar etkili karbon yutucu görevi görür ve fazla karbonu atmosferden uzaklaştırır. Su aygırları bu hassas ekosistemlerin dengesini koruyarak iklim değişikliklerinin azaltılmasına yardımcı oluyor. Otçul olan hipopotam veya su aygırı, iri cüssesine rağmen şirin görüntüsüyle hepimizin aşina olduğu memeli bir hayvan türü. Ancak bu şirin görüntünün altında Afrika'nın en tehlikeli hayvanı olma unvanı da gizli. İsmi su aygırı olsa da atlardan ziyade balina ve yunuslarla daha yakın akrabalığı olan bu sevimli ve tehlikeli türe ait ilginç bilgileri listeledik. Yetişkin bir hipopotam 1,5 metre yükseklik, 4,5 metre uzunluğa sahip olabilir. 2,5 ton ile 4,5 ton ağırlığında olabilen su aygırları ortalama olarak 2 otomobil ağırlığına ulaşabilmektedir. Bu da onları hayvanlar aleminin en iri canlılarından yapar. Su aygırlarının kafa ağırlığı bile 450 kilograma ulaşabilir. Gergedanlarla birlikte fillerden sonraki en büyük kara canlısı olan hipopotamlar 8 kilometre hıza ulaşabilirler.
Ortalama olarak saatte 48
Hayatlarının büyük bir bölümünü geçiren bu canlılar aslında iyi yüzemezler. Nehir yataklarının zemininde kemik ağırlıklarının yoğunluğundan dolayı yürüyerek hareket ederler ve 10 dakika su altında kalabilirler. Su aygırları çok iri cüsseye sahip olsalar da ayak, kulak ve kuyruğu vücuduna göre oldukça küçüktür. Burun delikleri, gözleri ve kulakları kafa hizası açısından oldukça yüksekte yer alır ve bu sayede suyun içinde uzun süre vakit geçirebilir. Hipopotamın bedeni suyun yüzeyi altında kalırken göz, kulak ve burnu oksijen salınımına devam eder. 8 ay anne karnında kalan su aygırı 30 ile 50 kilogram olarak dünyaya gelir ve her doğumda sadece bir yavru doğar. Dişi su aygırları 2 senede bir doğum yapar ve yavru su aygırı 7 yaşına kadar annesinin yanından ayrılmaz. Etobur olmamalarına rağmen oldukça saldırgan olabilen hipopotamlar, Afrika'da timsah ya da aslan gibi tehlikeli avcılar daha fazla ölüm vakasına sebep olmaktadır. Saldırı anında başıyla güçlü darbeler vuran bu tür, 50 cm bulan köpek dişleriyle de tehlike saçarlar. Sürüsünü korumak isteyen bir su aygırının kayıklara bile saldırmaktan çekinmediği gözlemlenmiştir. Hipopotamlar aynı aileye ait olsalar da iki farklı türe ayrılmaktadır. Afrika'daki sahra su habitatlarında yaşayan ve aygırı diye bilinen türün sayıları oldukça çoktur ve dünyanın en büyük üçüncü memeli hayvanı. Sayıları azalarak sadece 2500 bireyin kaldığı cüce su aygırları ise Liberya ve Fildişi sahillerindeki yağmur ormanlarında yaşarlar. Gece avlanırlar. 19. yüzyıla kadar Batı Afrika dışında bu tür bilinmiyordu. 1993'te Escobar'ın malikanesindeki hayvanat bahçesinde bulunan 4 su aygırı, Escobar'ın ölümünden sonra doğal yaşam alanına bırakılamadığı için nehrine salınmış ve bu 4 su aygırının sayısı 2019'daki araştırmaya göre 90 ile 120 bireyi bulmuştur. Kolombiya'da bilim insanları uyuşturucu baronu Escobar'ın 1980'lerin sonunda hayvanları yasa dışı ithal ederek kurduğu kişisel hayvanat bahçesinden kalan ve ülkede kokain su aygırları olarak anılan su aygırlarını kontrol altına almanın yollarını arıyor. 1993'te vurularak öldürülmesinin ardından hükümetin el koyduğu hayvanat bahçesindeki canlıların çoğu yurt dışına gönderilmiş. Ancak 4 su aygırı yetkililerin elinden kaçmıştı. Şimdi ise ülkede bu hayvanlardan onlarcası yaşıyor. Uzmanlar, toplam su aygırı sayısının 80 ila 100 olduğunu, bu sayının 2024'e kadar 1500 civarını bulabileceğini söylüyor. Bilim insanları, su aygırlarının idrarları ve dışkılarında toksik maddeler olduğunu ve çeşitli tehlikeli bakterileri taşıdıklarından doğal vahşi yaşam için tehdit oluşturduklarını ifade ediyor. Ancak su aygırları için nasıl bir yöntem uygulanacağı çevre uzmanlarını ikiye bölmüş durumda. Ekolog Natalie Castel-Benjomart, Telegraph'a yaptığı açıklamada, sayılarının giderek artan su aygırlarıyla başa çıkmanın en doğru yolunun itlaf olduğunu ifade ederek, su aygırı vurma fikrinden kimse hoşlanmaz ama başka hiçbir yöntemin işe yaramayacağını kabul etmeliyiz dedi. Uzun süredir su aygırlarını kısırlaştırmaya çalıştıklarını ancak tek bir hayvanı izleyip yakalamanın bile 3 ayı bulabildiğini belirtiyor. Bu nedenle söz konusu prosedürün kolay olmadığı ifade ediliyor. Su aygırları Afrika'daki doğal yaşam alanlarında uzun kuraklık mevsimini su birikintilerine dönüşen nehirlere erişmek için yarışarak geçiriyor. Bu da onları hastalıklara ve avcılara karşı görece savunmasız kılıyor. Kolombiya'da ise yağmur düzenli yağdığı için su aygırları herhangi bir sorunla karşılaşmıyor. Uzmanlar, Kolombiya'da su aygırlarının daha fazla üreyeceğine inanıyor. İşte bu nedenle su aygırları bölgeye özgü yaban hayatıyla rekabet ediyor ve su yollarını kirleterek ekolojik bir tehdit oluşturuyor. Zira su aygırlarının atıkları zehirli ve insanlar dahil diğer türlere zarar verebilecek tehlikeli bakteriler taşıyor. İzlediğiniz için teşekkürler, beğen, yorum yap ve abone olmayı unutma.